Sonrasında Davut Aleyhisselam'ın kendisine soru sormak üzere aramızda hükmet diyerek gelen iki kişi için hükmettiği olayı anlatıyor. Ayrıntıları lütfen Sad suresini araştırın ve görün diyeceğiz kardeşler. Programımızın formatı gereği bir tefsir çalışması yapmadığımızın da altını çizmek istiyoruz. Kardeşlerim, burada tecavüz etmekten bahsedeceğiz. Birbirinin hakkına tecavüz edip zulmetmekten. Kardeşlerim, burada anlatılan olayda ortakların birinin diğerine yaptığı haksızlıktan bahsediliyor ve iman edenler dışında, gerçekten samimiyetle Allah'tan korkanlar dışında ortaklar birbirlerinin hakkını gasp ederler diyor. Öyle değil mi kardeşler? Birçok insanın ortak olmaktan korktuğunu, çoklu ortakların bulunduğu şirketlerde mutlaka birilerinin birilerinin hakkını yediğini görmüyor, duymuyor değiliz. Ama bu şu demek değil kardeşler, ortak olmayın demek değil. Ortaklarınız müşrik olmasınlar. Ortaklarınız zalim olmasınlar. Kendinize öyle ortaklar seçin ki hani ayakkabı seçiyorsunuz, bayram geliyor, düğüne çıkıyorsunuz, düğüne gidiyorsunuz ya da düğün sizin düğününüz, kıyafet seçiyorsunuz. Rastgele seçmiyorsunuz, size uygun olanı, tarzınıza uygun, inancınıza uygun olanı seçiyorsunuz ya kardeşler. Eğer ortak seçeceksek demek ki Allah bize salihlerden ortaklar seçmemizi, salihlerle ortak olmamızı, yoksa diğerlerinden adalet beklemenin anlamsızlığını öğretiyor. Hangi ayette kardeşler? yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerde Sad suresinde. Peki sonrasında doğruların nereye varacağını öğreniyoruz kardeşler ve nasıl vardıklarını. Onlar diyor bize yakın oldular ve güzel bir yere yerleştiler. Allah'a yakın olmak nasıl mümkün olur kardeşler? Allah'ın hoşnutluğunu kazanarak, Allah'ın rızasını kazanarak, Allah'ın bizden taleplerinin aslında zaten bizim huzurumuz, bizim sağlığımız, bizim mutluluğumuz için bize öğütlendiğini bildiğimizde dünya hayatının da ahiret hayatının da afiyette geçmesi söz konusudur. Ve Allah, onlar diyor Allah'a yakın olanlar olacak. Onlar güzel bir mekana yani cennete yerleşecekler.